Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Clash Royale'in on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Destemi biraz değiştirdim ve size bir sorum var. Hangi desteğiyle oynayayım? Lütfen yorum olarak yazın. En çok beğeni alan, yani artı bir alan, beğeni alan desteği bir sonraki videomda oynayacağım. Artık destemi değiştirmek istiyorum çünkü dayanamıyorum. Ee, iyi deste değildi. Ben seviyordum, değiştirmek istemiyordum. Biraz muhafazakarlık yapıyordum biliyorum. Ama iyi deste değildi. Şimdi bir iki değişiklik yaptım. İlk olarak e, dev ve tomruğu aldım. Kimlerin yerine aldım? Dondurma ve e, domuz binicisinin yerine aldım. Çünkü ikisini birlikte kullanıyordum ve deli gibi iksir harcatıyordu. Ve bu iksirler yüzünden defans yapamıyordum. Şimdi daha tabii değişiklikler yapacağım. Çünkü mesela iskelet ordusuyla minyon sürüsünün aynı anda destede bulunması biraz yanlış. Roketi değiştirebilirim ama bayağı da bir yükselttim bunların seviyelerini. Bilemiyorum. Sizden gelecek yorumlar ışığında devam edeceğim. Çünkü yeter. Yükselmek istiyorum ve bunu <coughs> hasta olarak değil, sabırla yapacağım arkadaşlar. Çünkü oyunda en önemli şey sabır. Klan sandığı bu arada devam ediyor. Arkadaşlara da şöyle kart yollayalım biraz. Ee, ekranda zaten büyülü sandık açmıştım. Az önce onu gördünüz diye tahmin ediyorum. Kurguda koymuşumdur inşallah. İsterseniz savaşımıza başlayalım. üç bin üç yüz kupaya çıktım. Bunun sayesinde e, Çan Çin Çon, sana da bol şans kardeşim. Genelde böyle bol şans diye başlayanlar hemen sinirli minirli devam ediyorlar. Teşekkürler dedi. Şuradan sallayalım devi. Evet, devi salladık. Sonra sana bir roket atalım şuraya. Şuradan hiç vazgeçemeyeceğim ya. Anında evet. Sinir dedim, sinir attı. Hemen seni kapatalım çocuğum. Senin şeylerinde ee, uğraşmak istemiyorum. Şu devi biraz hızlandıralım mı? Şöyle bir tomruk atalım. Yani, yani. Ya bunu yapmak... Evet, oraya attıkları için attım. Yani iyi bir başlangıç olmadı ama biraz kemirirseniz, ucundan ısırsaydınız be. <laughs> İkinci saldırımıza bakalım. Bu sefer e, sol tarafı deneyelim. Tabii ki bekleyeceğiz. İksirin dolmasını beklemek en büyük şeylerden biri. En önemli özelliklerden biri oyundaki. Şöyle ben de salıyorum. Ardından dayanamayacağım, roket attım ya. Bu roket de çok harcatıyor bana ama yapacak bir şey yok. Dayanamıyorum. Hadi, hadi çocuklar.
Gelin la buraya. Ya çekemedim buraya ya. Of, yıkıldı. Sakın vermeyin o kuleyi. Sakın. Yiyin yiyin onları. Güzel, ben de bir kule indirdim bu arada. Ya. Yani yanlış hamleler üst üste yaptık ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey denk getirebilir miyim acaba? Güzeldi. Şimdi. Güzeldi. Ya. Şunun yönünü değiştirelim ya. Gel çocuğum, bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Güzel. Tamam, bırakın vursun oraya. Yok arkadaş ya. Efsane atış oldu, roket atışı. Hadi yeneceğiz be. Yapma ya. O kuleyi indirebilirdim. <laughs> Efsane güzel bir maç oldu. Beraberlikle başladık. İyi, iyidir. Bir tane taç kazandı klan sandığı için. Bir tane daha savaşalım. Bununla yenmek istiyorum. Zaten iki üç maç yendim bu arada. üç bin yüze kadar düşmüştüm bir önceki destemle. Ama artık yükselme zamanı. Siz de iki tane atın bakalım karşıya. Karşılık olarak güzel. Güzel. Sen çocuğum şöyle bir çekil bakalım şöyle. Oh yarasın. İkinciyi nasıl saldı lan? Vur bari, iki tane vur. İkinciyi nasıl saldı o?
Ben mi yanlış gördüm? İkinciyi salmadı mı? Ufak mı saldı ikinciyi? Hadi lan iki tane kemirin orayı. Güzel. Güzel. Birazcık kemirin. Birazcık kemirin. Ucundan. Oh. O son mızrağı attı ya. Galibiyet mızrağıydı o. Güzel. Şimdi yerden bir şey salar mısın? Şöyle bir şey yapalım sana. Dağılın çocuklar. Vurun kardeşlerim. Vurun şunlara. Tükürükle kapladım <laughs> tableti vurun vurun derken. Tabi ekrana yansımıyor bunlar arkadaşlar. Lan gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Şöyle bir şey daha yapalım. Gel çocuğum gel. Şimdi bir şey salacak mısın? Güzel. Aynı hareketle alıyoruz çocuğu. Devi salamadım hala ya. Neyse biraz bekleyelim de şöyle devi salalım. Hop temiz. Bir de ona gel- denk gelse süper olacaktı. Şöyle bir şey yapalım sana. Şöyle bir şey yapalım. Gel lan buraya. Ah be kaçtı. Ah bu hiç hoş olmadı. Güzel artık kazandık ya. Yani bunu da kazanalım artık değil mi? Ucu ucuna da olsa kazandık. Bakmıyorum bile ekrana. <laughs> Olay budur. İlk galibiyet. Sıra ikide. Biraz biraz kupamızı arttıralım. üç bin dört yüz oluruz herhalde. Savaşmaya devam. Deste önerilerinizi bekliyorum. Bu sefer Arabistan'dan bir arkadaş ile oynuyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Geriden Goblin salalım. Sonra şöyle bir atış yapalım biz de. Ee, karşılıklı dostum. Karşılıklı bu atışlar. Allah! Lan! Bağlantı gitti. <coughs> Ay. Hala iyileşemedim. Şöyle bir de bir salalım.
Demek havadan saldıracaksın ha. Benim de havadan fazla bir şeyim yok. Şöyle bir bırakacağız da onu bekliyorum. Güzel. Tamamdır. Tamamdır çocuk. Güzel. Aşağıdan bir şey salacak mısın? Yok, salmadım. İyi, iyi, iyi. Sen de bir tane at. Şu mızrağını at. O son mızrak çok etkili. <laughs> Şimdi demek ki saldıralım. Saldırın gençler. Neden bir şey salmadın? Neden salmadın lan? Neden salmadın oğlum? Saldırın. Saldırın. Boş buldunuz mu saldırın. Koş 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 koş. Devi ittirin biraz. Devi ittirin. Devi ittirin. Ve galibiyet. <laughs> Güzel. Yenilene kadar diyecektim. Yenilene kadar değil. Ee, son olarak da arkadaşlar bir şey daha unut, unutuyordum. Az kalsın. Ee, Retro Royale etkinliği gelmiş. Bu arada kupamız kaç oldu? üç bin üç yüz yetmiş beş. Güzel. Retro Royale'e bir girelim. Ücretsiz katıl diyelim. Yalnız burada, e, eskilerden yapmak gerekiyor sanırım. Hadi devi kullanalım. Ne var ki? Seni kullanalım. Bizim yeni miydi ki? Roket var mı? Roketi kullanalım. Zaten destem benim eskiydi. Kullan. He, şeyi çarpmayı alalım. Ee, Tesla'm neredesin? Tesla! Edison değil. Tesla! Kimi, kimi alalım başka? Eskilerden bu yana. Hmm. Çarpmayı aldık. Kim yok ki? Kim eksildi ya? Vallahi anlayamadım kim eksildi. Kim gitti? Kim gitti? Hmm, balonu çok kullanmak istiyorum da balon biraz ustalık gerektiriyor sanırım. Hmm, hmm, hmm. Bilemedim ya. Mini Pekka mı alsam acaba? Hadi Mini Pekka deneyeyim. Heh, bir de şey. Tamam, iskelet ordusu. Tamam. Bir saniye yalnız. Mini Pekka. Bu arada beş yüz, e, taş biriktirmiştim. Onu on bin altın yaptım. O yüzden altının bir tık fazla.
Yani şu anda size kartlarımı gösteriyorum. Mini Pekka'cığım neredesin dostum? Yükseltiyorum lan seni. dört bin. Şöyle bağışımızı da yapalım. Güzel. Savaşıyoruz. Mini Pekka çok iyi vuruyor. Evet. Eskidi. Oyun retro oldu. Aa, dokuzuncu seviyeye düştük. Ben zaten eski kafa oynadığım için Tesla falan eskide kaldı. Gel çocuğum sen gel. Gel. İyi. Al bakalım sen kardeşim. Pekka. Acaba bunların seviyeleri düştü mü? Gelin bakalım siz. Gelin bakalım siz. Çarpmayı yanlış attım. Yuh, Pekka'ya bak be. Tek başına indirdi kuleyi. Retro bize göre değilmiş ya. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Hadi biraz gazlayayım onu. Pekka Pekka. Allah yıktın orayı zaten. Al buna da atış yapacağım. Dayanamıyorum. Şu roket atışlarına dayanamıyorum ha. Hadi bir de o ikisine denk gel. Çocuğum böyle. Heh böyle. Bak o hatayı yapmayacak. Çarpayım mı lan? Güzel. Oraya indiririz ya bir dakikada da. O bizim ötekini indirmeye görsün. Şunu da bir kazansak da rahatlasam. Allah. Al. Devimi salamadım yalnız ya. Şöyle bir şey yapacağım. Kaç vuruyordu la bu?
Vurmuyormuş. Arkadaşlar <laughs> bir videonun daha sonuna gelelim. Retro bana göre değilmiş ya. Az önce ne güzel kazanıyorduk. Ne değişti ki? Hangi kartla değişti onu da anlamadım. Dur bakayım benim kartlarda ne varmış. Ha, şeyin yerine barbarların yerine normal barbar almak gerekiyordu. Ya Mini Pekka benim neyime? Devi de ayrıca hiç salmadım. Keşke salsaydım. Atak yaptık karşı taraf, defans yaptık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, şu anda ekranda iki farklı Clash Royale videomu görmektesiniz. Herhangi birine tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Şöyle tabletimi bırakayım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.